Arkadaşlar biz terastayız. Oturacağız. Birazcık dedikodu yapacağız. <laughs> İnsanların arkasından konuşacağız. Şimdiden herkes bizi affetsin.
Yemek var evde. Niye yemek söylediniz?
Yemek de söyledik.
Yemek söyledik.
Buralarını gösterin. Evet arkadaşlar. <laughs> Ups. İşte burada da kalemler var. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Abi git ya, senden oynamıyorum.
Topu getir sen de bir. Gel.
Arkadaşlar saat şu anda 2 tam olarak değil mi? Bileğim çok kötü oldu. Bayağı.
A few moments later.
Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Ceylin de yanımda.
Evet.
Bugün ben ne yapıyorum Ceylin?
Vlog çekiyorsun ve <laughs> çok
Kanka çok zekisin. Bugün ben nerede kalıyorum?
bizde kalıyorsun.
Evet, bugün Ceylin nerede kalıyorum? Neden hiç tepki vermedin? Abi Ceylin'i banlayın lütfen. Arkadaşlar şaka maka ben bugün Ceylin'lerde kalıyorum ve bugün size bütün eğlencemizi çekeceğiz. Şimdi biz okuldan geleli birazcık oldu. Biz biraz dinlendik. Şimdi yemek söyleyeceğiz. KFC söyleyeceğiz galiba. Ceylin Hanım öyle istiyor. Ceylin Hanım KFC söylemek istiyor. Şimdi yemek söyleyeceğiz. Sipariş geldi. Ceylin ödeyecek. Ceylin'le bölüştük.
Sana ne, ben ödeyemem.
Geldi mi? Sen ne ödeyeceksin?
Ben ödeyemem.
Malsın.
Ben yokum tamam mı?
Çek beni. Çek. Neden ben ödüyorum? Mesela evin sahibi sensin. Ceylin Hanım sensin. Ben Tuana Hanım'ım.
Utanıyorum ben öyle şeyler yapamam.
Starbucks'tan buz istiyorsun benim için ama.
<laughs> Ama başka onu damla değil.
Arkadaşlar benim için Starbucks'tan buz istedim. Burası.
Gelmedik adam zaten.
Nasıl oldu o ya? Hala gelmedi. Ceylin.
Efendim.
Bay bay.
Ayakkabılarımızın peki nasıl?
Ya ayağımı çekme.
Dayan çekmiyorum.
Çocuğum yemek var evde. Niye yemek söylediniz?
Yemek de söyledik.
Yemek söyledik.
Söylemedim ya.
Zaten tahmin ettim aşağıda da kesin bu bizedir ama dedim belki de değildir yemek olduğunu biliyor.
<laughs> Arkadaşlar biz başlıyoruz artık. Arkadaşlar şimdi Ceo ile biz yemeğimizi yedik ve şimdi resim bakıyoruz Pinterest'ten. Ve bunlardan birini yapacağız. Yani böyle değişmeli falan bir best friend takımı var. Onun falan belki yaparız diye düşündüm. Öyle size de zaten yaptıklarımızı göstereceğim. Arkadaşlar şimdi bir güzel bir şey yapacağız. Ne yapacağız?
Şimdi resim yapacağız.
Dur birazcık şöyle yapacağım.
Sonra 2 dakika sonra değiştireceğiz resimlerimizi.
Yani şöyle bir aslında best friend takımı var. Bu aslında Pinterest'te de Instagram'da da var. Bir resme başlıyorsunuz ve 2 dakikada bir birbirinizle değişiyorsunuz ve ortaya ikinizin de karışım bir şey çıkıyor. Değil mi?
Evet öyle yapacağız.
O zaman başlayalım. Burada da kalemler var. Ceylin'in kalemlerini göster.
Ups. İşte burada da kalemler var. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Sizlere de bunu göstereceğim. Hem de yaparken de göstereceğim. O zaman ilk 2 dakika başlasın mı?
Başlasın, başlatıyorum.
Bekle dur, kalem seçeyim. Şöyle mi başlayayım?
Ben de seçeceğim de.
Bak elime birazcık renk alacağım şimdi, kullanabileceğim renkleri.
Hı. Kafadan atacağız bir şeyler artık.
Şöyle şu 3 tonu seçtim ben şimdilik. Benimkini biraz anlamışsınızdır diye düşünüyorum.
Ben de şimdi bunu de kırmızı alayım. De şöyle yeşil alayım. Rengim bu.
Tamam, o zaman hazırsan başlat.
Tamam, başlatıyorum. Başlat.
Şu an ben ne yapacağımı unuttum mesela. Şu an ben ne yapacağımı unuttum mesela.
Kafadan at artık bir şeyler.
Gidiyoruz.
Neden?
Plan değişti.
Kimle?
Onlarla. Esile buraya gelecekse gelsin. Buraya bıraksın.
Niye hani ya? Aman anne, Esra buraya gelsin. Gidecek mi bize teyzemiz?
Hayır.
Niye arıyor orada?
Arya ağlasın. İnşallah Arya bu videoyu izlemez.
İzleyecek bu arada. Sevinirdi kız. Hoş geldiniz ben.
Ama Aryalar bugün evde değil.
Neden?
Aryalar bugün Süresto'da.
Aa evet. Zaten gitsek bir şey olmayacak.
Kız bize söyledi bunu. Biz malız. Sen malsın gerçi kanka, ben bir şey demedim.
Ama annem senin Esra'yı buraya getir.
Onu ben bilmem işte.
Dur ben söyleyeceğim.
Söyledin zaten.
Duymadı. Anne! Esra buraya gelsin. Beren de.
Arkadaşlar tabu için takım kurmaya çalışıyoruz. Yanlış anlamayın, dilenci değiliz ama gelirseniz oynarız.
İki kişi belki çıkmıyor. 4 kişi olması lazım. Zevkli olması için. Daha bitmedi değil mi süre? Çabuk ol.
Bir saniye kaldı.
40 saniye kalmış.
Ya kalem düştü ya. Sinirlendim. My little baby. Ezan okunuyor. Ezan okunuyor.
Vallahi mı?
Terbiyesiz insan.
Sensin terbiyesiz. O terbiyesiz lafı da çok niye bu kadar alınılıyor anlamadım.
Ceylin birine laf attı şu an. Anlayan anladı. <laughs> Anlayan anladı. Ay bir şey diyeyim mi? Çok güzel oldu. Ben bitti. Şimdi bir dakika arkadaşlar biz...
Bitti.
Ay yineledim yanlışlıkla. Biz şimdi size yaptıklarımızı bir gösterelim. Bakın ben şu an bu şekilde başladım. Ceylin de bu şekilde başlamış. Şimdi sonucu da birazdan çekeceğim sizlere. Arkadaşlar bakın kim geldi? Esila geldi. Biz daha önce bu arada karşılaşmışız Esila ile. Değil mi Esila?
Evet.
Ama Esila büyümüş. O yüzden beni tanımazsın dedi. Ama ben sima olarak direkt tanıdım. Şimdi resim çiziyoruz bu şekilde. Esila da resmime bir şeyler eklemek istedi. Ceylin Safti Koşu da o da resim çizmekle meşgul şu anda. Bir de mal mal gülüyor sürekli. Yani bize durumlar bu şekilde. Dondurmalarınızı gösterin.
Evet arkadaşlar. <laughs> Beren de burada.
Hayallerim darmadağın.
Beren'in kamera fobisi var değil mi Ceylin?
<laughs> Evet var.
Beren'in kamera fobisi olduğunu duyduk. <laughs> Kapıları bize açmıyor. <laughs> Esra, senin kamera fobin var mı?
Hayır.
Kamera fobim yok, çekmeyin lütfen. <laughs> Arkadaşlar biz tabu oynayacaktık ama sonra vazgeçtik ve şu anda oturacağız. Birazcık dedikodu yapacağız. <laughs> İnsanların arkasından konuşacağız. Şimdiden herkes bizi affetsin. Yani değil mi Ceylin?
Evet.
Öyle. Otur şimdi, dondurma da yedik ya. Vallahi bu soğukta dondurma gitti, aktı. Çok iyi. Bir dakika, kameram neden böyle? Şimdi voleybol oynayacağız. Ama patlak topla. Değil mi?
Evet. Gel şöyle yapayım. Azıcık açılalım.
Zaten kanka kamera kadrajından çıkıyorsun. Gir kadraja, ben azıcık çıkarım. Ceylin, ben seni kafana sıçayım.
Ey be! Böyle nasıl?
Öf. Arkadaşlar bileğim manyak acıyor. Bir dakika bakın. Çok kötü. Bayağı kötü.
Açıl diyorum sana. Hani tavan küçük olduğu için. Bir şey olmaz kamera kadrajından çıkıyorsa. Çok çok yüksek atma be. Sonra ben burada bu topu nasıl tutabilirim? Sana çok önemli bir soru.
Gel.
Bak. Biz Beren'le oynadığımızda böyle.
Al.
Biz Beren'le oynarken böyle olmuyor.
Sen oynayamıyorsun çünkü. Geç şuraya, geç şuraya.
Hayır, ben çok oynuyorum. Gördün mü? Bak şimdi bak böyle atacaksın. Gördün mü?
Al, al. <laughs> Ceylin.
Düzgün at şunu.
Sen düzgün at. Kanka az zıpla.
Gördün mü?
Sırıtıyorsun beni.
Nasıl atabilirim? Azıcık daha şey olabilir miyim?
Yaklaş o zaman.
Gelme gelme git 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 git.
Açılmayacaksın. Yok arkadaş.
Tuana.
Yetenek desen sıfır.
<laughs>
Abi git ya, senden oynamıyorum. Çekil.
Beren. Beren.
Çekil bir dur.
Topu getirir misin?
Arkadaşlar benim aşkito.
Topu getirir misin? Topu getir sen de bir. Gel bir oynayalım.
Ceylin kedin çok temiz.
Bak oynayalım.
Ceylin kedin çok temiz.
Bence de çok temiz benim kedim. Çok temiz. Topu at sen de gel ama. Tuana oynamayı bilmiyor.
Gel, gel öpeyim.
Oynamayı öğreteceğiz. Gel.
Gel öpüşelim. Ceylin beni öpmek istemiyor.
Gelin.
Burada top mu oynanır?
Hadi gelin be. Bir gelin.
Çok seviyorum.
Film açık kaldı.
Girl.
Ne?
Beren gelir misin? Tuana oynamayı öğreteceğim. Şimdi biriniz oradan aşağı düşecek. Ben de güleceğim bir tarafından.
Hadi.
Beren gelirse be.
Ya Esine bakmıyor ki.
Teslim oynayacağım.
Kafası havalarda.
Ah. Hayır.
Ceylin. Kanka kahveyi kaşıklıyor mu?
Evet.
İdolümsün. Arkadaşlar Ceylin bize kahve yaptı. Moralim mi çok bozuk?
Ya.
<laughs> Dedikodu mu yapacağız?
Ne yapacağız?
Tabii ki.
Tabii ki.
Ceylin videodan para aldın mı?
Yorumsuz bırakmak istiyorum. <laughs> Gerçekten. Şu an bunu düşünmek hiç istemiyorum gerçekten.
Arkadaşlar saat şu anda 2 tam olarak değil mi? Bileğim çok kötü oldu. Bayağı çok acıyor biraz. Ve kapatacağız da. Salak mısın? Ceylin sen mi yaptın? <laughs> Ceylin sen yaptın değil mi? Şaka yapma şu an. Kanka bak korkutuyorsun. Nereden geldi? Beren mi var?
Bak ben çıkmam.
Mia mı yaptı acaba? Ben çıkmam. Ben. Arkadaşlar biz terastaydık. Yani terastayız. Ama nereden geldi o? Kanka salak mısın? Psikolojim bozuldu yemin ederim ya. Videoyu artık burada bitiriyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Bay bay. Şimdi aşağı nasıl ineceğiz? İnşallah altımızı işemeden aşağı inebiliriz odamıza.
Ben inemem.
Kanka mal mısın? Ben önden gideceğim. Beni kurban olarak belledi ya.